Ben matematik öğretmeni Hulusi Ugar. Bu dersimizde bir bilinmeyenli denklemleri anlatacağım. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. A ve B birer reel sayı, A sıfırdan farklı olmak üzere ax artı b eşittir sıfır ifadesine birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem denir. Bu eşitlikteki x'e bilinmeyen, a ve b'ye katsayı denir. Denklemin çözüm kümesi. Denklemi sağlayan bilinmeyenlerin değerlerine denklemin kökü, köklerin oluşturduğu kümeye ise denklemin çözüm kümesi denir. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemleri çözerken aşağıdaki kurallara dikkat etmeliyiz. Bir eşitliğin iki tarafına aynı sayı eklenebilir veya iki tarafından aynı sayı çıkarılabilir. Bir eşitliğin iki tarafı aynı sayıyla çarpılabilir veya iki tarafı sıfırdan farklı bir sayıya bölünebilir. Eşitliğin diğer iki tarafına geçen terim işareti değişir. Bilinenler eşitliğin bir tarafında, bilinmeyenler diğer tarafında toplanır. Şimdi bu vermiş olduğumuz kuralları örneklerle pekiştirmeye çalışalım. iki x artı beş eşittir eksi üç denkleminin çözüm kümesini bulalım. Verilen denklemi çözebilmek için şuna dikkat etmeliyiz. Sayıları eşitliğin bir tarafına, genellikle sağ tarafa toplarız. X'leri yani bilinmeyenleri de eşitliğin diğer tarafına, genellikle sol tarafına toplarız. Sayılar ya da x'ler yer değiştirirken, bilinmeyenler yer değiştirirken, bölge değiştirirken işaretleri değişir. Şimdi burada artı beş sayısını eşitliğin diğer tarafına aktardığımız zaman Artı beş sayısı eksi beş olarak diğer tarafa geçer. Bu eksi üç ile eksi beşin toplamı eksi sekiz eder. Şimdi sorumuz e, neye dönüştü? Hangi sayının iki katı eksi sekizdir? Ne yapacağız? ikinin katsayısı olan iki x'in katsayısı olan iki sayısını sekizin altında bölü olarak getireceğiz. Eksi sekizi ikiye bölersek sonuç eksi dört olur. Yani denklemimizin kökü, yani denklemi sağlayan sayı eksi dörttür. Bu nasıl gösterilir? Ç çözüm kümesi demektir. Parantez küme işareti açarak eksi dört yazarak gösterilir. Demek ki denklemimizin çözüm kümesi eksi dörttür. Şimdi başka bir örneğe geçelim. Ee, yedi x artı dokuz eşittir iki çarpı x artı iki denklemini çözmeye çalışalım. Bu denklemimizi çözebilmek için önce ikiyi parantezin içine dağıtıyoruz. iki ile x'in çarpımı iki x, iki ile ikinin çarpımı dört eder. Ee, şimdi ne yapacağız? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Buradaki x artı iki x'i eşitliğin diğer tarafına aldığımız zaman işaret değişir, eksi iki x olur. Buradaki artı dokuz ifadesini, sayısını eşitliğimizin diğer tarafına aldığımız zaman e, eksi dokuz olur. yedi x'ten iki x çıkarsa beş x eder. Artı dört eksi dokuz daha ne eder? Eksi beş eder. Eksi beşi artı beşe böldüğümüz zaman da x eşittir eksi bir çıkar. Yani denklemimizin kökü, diğer bir adla çözüm kümesinin elemanı eksi birdir. Şimdi yeni bir örnekle konumuza devam edelim. X bölü beş artı iki x bölü üç eksi on üç bölü on beş denklemini sağlayan x sayısını bulalım. Burada kesirli denklemlerde önce kesirler eşitlenir. Şimdi e, burada ortak paydamız on beş olacağı için e, burasını üç ile burasını beş ile genişletiriz. üç ile x'i çarp üç x, üç ile pardon beş ile iki x çarp on x. Ortak paydalarımız ikisi de e, on beş olduğundan bunları ne yapabiliriz? Sadeleştiririz. Bunları sadeleştirdiğimiz zaman ikisi de gider ve bir olur. Ee, yukarıda üç x artı on x kaldı. üç x ile on x'in toplamı on üç x eder. Ee, sağ tarafta eksi on üç kaldı. Ee, soru şuna dönüştü. Hangi sayının on üç katı eksi on üçtür? on üç eder. Ne yapacağız burada? Eksi on üçü artı on üçe böldüğümüz zaman denklemimizin çözüm kümesi eksi bir eder. Şimdi bu örneğimizde x'i bulmaya çalışalım. Önce e, buradaki parantezin dışındaki sayıları parantezin içindeki sayılarla çarpacağız. Yani önce dağılma işlemini yapacağız. Şimdi dört ile x'in çarpımı dört x, dört ile ikinin çarpımı artı sekiz, buradaki artı iki ile iki x'in çarpımı artı dört x, artı iki ile eksi birin çarpımı eksi iki, sağ taraftaki iki ile e, dört x'in çarpımı sekiz x, e, iki ile artı üçün çarpımı artı altı eder. Şimdi ne yapacağız? Ee, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa almadan önce x'leri kendi aralarında, sayılar kendi arasında toplayıp çıkarabiliriz. dört x ile dört x'in toplamı sekiz x. Artı sekiz eksi ikinin sonucu zıtlar olduğu için çıkartıyoruz. sekizden iki çıkaralım, altı. sekiz x'i direkt aşağı indirdik. İşaret falan değişmedi. Zaten aynı bölgede. altıyı da aşağı indirdik. Onun da işareti falan değişmedi. Çünkü aynı bölgede kaldılar.
Şimdi e, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa mantığını uygulayalım. Buradaki sekiz x'i direkt aşağı indirdik. Sağ taraftaki sekiz x'i sol tarafa aldık. Artı sekiz x yani. İşaret değişti. Eksi sekiz oldu. Buradaki artı altıyı direkt aşağı indirdik. İşaret değişmedi. Buradaki artı altıyı sağ tarafa aldığımızda işaret değişti. Eksi altı oldu. sekiz x'ten sekiz x'i çıkaralım sıfır. altıdan altıyı çıkaralım sıfır. Şimdi gördüğünüz gibi denklemde bilinmeyen x yok olmuştur. Ama denklemin eşitliği bozulmamıştır. Yani x yerine hangi reel sayı yazarsak yazalım denklem gerçekleşir. Yani eşitlik bozulmaz. O yüzden bu denklemi bütün reel sayılar sağlar. O zaman denklemimizin çözüm kümesi reel sayılar kümesidir. Şimdi e, verilen bu denklemi çözmeye çalışalım. Bu tip denklemlerde eğer iki tane kesir birbirine eşitse payda eşitlemeye gerek yoktur. Eşitle, payda eşitlesek de olur ama en kolay yöntem içler dışlar çarpımı yapmaktır. Yani, yani burada ne yapacağız şimdi burada? X artı beş ile üçü çarpacağız. Ve x artı iki x artı üç ile de ikiyi çarpacağız. Biz buna içler dışlar çarpımı diyoruz. üç ile x'i çarparsak üç x, üç ile beşi çarparsak on beş. Aynı şekilde sağ taraftan yapalım çarpma işlemini. Ee, iki ile iki x çarparsak dört x ve iki ile üç çarparsak altı eder. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa mantığını uygulayalım. Ee, dört x'i direkt aşağı indirdik. Bölge değiştirmediği için işaret de değişmedi. Buradaki artı üç x'i sağ tarafa aldık. İşaret değişti. Eksi üç x oldu.
on beşi direkt aşağı indirdik. İşaret değişmedi. Artı altıyı sol tarafa aldığımız zaman işaret değişti. Eksi altı oldu. on beşten altı çıkardık dokuz. dört x'ten üç x çıkardık bir x, yani x oldu. Böylece denklemimizin çözüm kümesi dokuzdur. Şimdi başka bir örnekle bu örneği çözmeye çalışalım. Şimdi bu tip sorularda şöyle bir yöntem izlenebilir. Ee, sanki ters işlem yapıyormuş gibi düşüneceğiz. Yani bir ile hangi sayının toplamı üç eder diye düşündüğümüz zaman bir ile ikinin toplamı üç olduğundan o zaman biz bunu, bu ifadeyi ne yapacağız? Ee, ikiye eşitleyeceğiz. Daha sonra kendimize bir soru daha soruyoruz. Acaba iki ile hangi sayıyı bölersem iki eder? ikinin bire bölümü iki olduğundan o zaman iki eksi bir bölü x bir olursa ikinin iki artı bir bölü x'e bölümü iki oldu demektir. Bu sefer tekrar kendimize bir soru daha soruyoruz. Acaba ikiden kaç çıkarırsak bir eder diye sorduğumuzda ikiden bir çıkarırsak bir eder. Onun için bir bölü x ifadesi bir olursa sonuç bir olur. Öyleyse bir bölü x ne olmalıdır? bir olmalıdır. Buradan da içler dışlar çarpımı yaparak x'i bir buluruz. Veya birin hangi sayıya bölümü birdir diye düşünerek x'i bir olarak buluruz. Öyleyse çözüm kümemiz birdir.
Bu örnekle dersimize son verelim. Bu son örneğimiz. Şimdi burada yine karşımızda parantezli işlem var. Önce parantezden kurtulabilmemiz için dağıtma işlemini yapmamız gerekiyor. iki ile dört x'i çarptığımız zaman sekiz x, iki ile artı biri çarptığımız zaman artı iki sayılarını elde ederiz. Diğerlerini aynen yazıyoruz. Yani şu kısmı aynen aşağı indiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada ne yapmalıyız? Ee, burada bilinmeyenleri kendi aralarında toplayacağız. Sayıları kendi aralarında toplayacağız. sekiz x eksi üç x. Bu işlemin sonucu ne eder? sekizden üç çıkardığım zaman artı beş x eder. Artı iki artı üç daha artı beş eder. Sağ taraftakileri direkt aşağı aynen indiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, sayıları bir tarafa, bilinmeyenleri yani x'leri bir tarafa toplayalım. Buradaki artı beş x'i direkt aşağı indirdik. Yine artı beş x oldu. Bölge değişmediği için işaret değişmedi. Sağ taraftaki bu artı beş x'i sol tarafa aldığımız zaman işaret değişir. Eksi beş x olur. Ee, bu sağ taraftaki biri aşağı direkt indirdik. İşaret değişmedi. Soldaki bu artı beş x'i sağ tarafa aldığımız zaman bölge değiştiğinden dolayı eksi beş x oldu. Şimdi burada ne yapacağız? beş x'ten beş x çıkaralım. sıfır. birden beş çıkaralım. Eksi dört. Şimdi denklemde bilinmeyen x yok olmuştur. Yani x yok oldu. Ve denklem sıfır eşit değildir eksi dört şeklinde sonuçlandı. Bu durumda x yerine hangi sayıyı yazarsak yazalım denklem gerçekleşmez. Yani x kayboldu. sıfır eşittir eksi dört gibi bir ifade çıktı. E sıfır eksi dört eşit olmadığı için e, bu denklemi sağlayan hiçbir reel sayı yoktur. Bu durumda denklemimizin çözüm kümesi boş kümedir. Yani bu denklemi sağlayan bir sayı yoktur anlamına geliyor.